Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süre sonra sesli video çekiyorum. Bugün yeni gelmeyen bir sene önce geldi. Weekend Pico haftasını oynuyorum. Güm. Zaten bu videoyu elli yerden falan izlemişsinizdir. Evet, Pico hiç katile benzemiyor burada. Ney ney. Evet, şarkı söylediler. Bir Ney Ney ve Darnell sinirli. Ve sünnet edecekler. Şu animasyon var ya, çok güzel. Yani animasyon güzel de üç seneye değdi mi onu bilmiyoruz ama uzun sürmüştür bayağı bunu yapması. Ve Darnell. <coughs> Oo. Gülüyorlar. Neden gülüyorsunuz? Güzel droptu. Uy. Güzel ıskaladım. Uf.
Lan yanlış tuşlara koydum elime. Of ya. Evet. Yapabileceğim en kötü oynayış yaptım Darnell'in şarkısında. Pico bildiğimiz Pico da Darnell'in sesi çok garip ya. Hmm, hmm. Ve Sensory Overload'u neredeyse F C'lemiş biri olarak şu şarkıda ıskaladığıma inanamıyorum. Güzel, bitti. İlk şarkı.
Three, two, one, go!
Cutscene olmadan sıradaki şarkıya geçiyoruz. Ve Down Scroll'cu. Cidden Down Scroll'cu. O enstrümantal birden çıldırdı. Şu oyunda ak- aklımda şarkıları tek kalmayan hafta bu ya. Bir tek Too Hot'ı aklımda kalıyor. Oha, nene nene bir şey yaptı. Allah, ıskaladım. Nene güldü. An yani ıskalayınca mı gülüyor anlamadım. Şarkı bitiyor herhalde. Ee, elli olunca gene bir hareket yaptı. Nene'nin animasyonları varmış ya baya. Şarkı çok güzel bu arada. Bunun adı ne acaba ya? İşte hatırlamıyorum. Ya ilki Darnell, bundan sonraki Too Hot. Bunu hatırlamıyorum.
Evet, Pico oynuyor olabilir. N C zaman yıl iki bin yirmi bir falandı yani.
Three, two, one, go!
Ve geldik o şarkıya. Too Hot. Yani çok sıcak ya da iki sıcak. Evet, biraz odaklandım. Ve bu şarkı çok güzel, evet. Ve muhtemelen en zor F N F şarkısı. Tabii Nightmare'lar dışında. Allah, boşa bastım. Güzel ıskaladım da. Şarkıyı bitirsek bari hani. Dehşet oynadım orayı. Na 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 na. Oha, oyun dondu. Dön. Güzel. Şarkıyı bitirdim. Sırada Street Fighter var mı? Evet, ilk oynadığımda hiç böyle bir şey beklemiyorum. Bu iki deli. Evet, bu haftada en sevmediğim şarkı bu. Ama mantıklı bir şarkı. Beklenmedik. Şarkı.
Three, two, one, go!
Neyine gene aynı hareket yap. Kasma.
Hayır, bunların animasyonları da notaları göremiyorum. O o neydi lan? Evet, ıskalamışım. Nene güldü bana. Oha. Allah. Çok ıskaladım bu şarkıda. Biter misin şarkı? Yoruldum. Gök gürlüyor. Ve son vuruş. Darnell'in yüzü ağza dönüştü. Oo, güm. Darnell de iyi tekme atıyor. Neyi de kenardan izliyor, bir yardım et la. Kime istiyorsan ya. Ve The Boys. Evet, arkada I've Got No Roots çalmalıydı. <laughs> Öldüler. Friend, free, free, free ins again.
Konuş artık.
Again. Friends again. Ve sekiz ıska ne ya? Abi sağır oldum bu müzik ne? Güzel şar hafta bitti. Free play. Free Play'in yeni hali çok güzel ya. Ama ölüm animasyonuna bakmak istiyorum. Karakter seçme ekranı güzel. Keşke iki tane karakter olmasaydı. dokuz karakter ayrı şarkı yapmak zorunda. Hmm, direkt ölelim.
Three, two, one, go!
Bu arada ilk başta ilk başta yağmur yağmıyormuş. Çok az yağıyor. Öl bakayım. Aa, Neyne bıçağı fırlattı da orada bir şey gördüm. Neyne bıçağını mı kaldırıyor bizim canımız azıcık? Aa evet. Evet, öldürmek için bekle. Neyse. Güzel, onu gördük. Bunu gördük. Şimdi Blaze'inde bu arada bu lit up'mış. Blazing'de farklı bir ölüm var mı acaba?
Three, two, one.
Muhtemelen vardır. Oha, Darnell dövüyor hepsini. Aa, baya güzel ha. Şimdi ikisini gördük. Tuşa basmazsak ne oluyor? Evet, deneyeceğim. Merak ettim.
Three, two, one, go!
Selam abi. Ha, canımız azalıyor da bunun bunun farklı bir ölümü olması lazım. Öyle tahmin ediyorum. Bir o kısmı bekliyorum ama. Lan bir ölemedim. Lan öyle. Ha sonunda. Oo. Evet, yeni bir şey oluyormuş. Deo deodorant dedim. Grafiti kutusu yüzünde patladı. Güzel. Bunun Nightmare sadece bu mu ya? Nightmare'ın da oynayalım. Darnell. Değil mi? Ha güzel. Aa. Pico'nun sesi niye böyle ince? Aa. Evet, bu Nightmare'ı elli yıl önce falan oynadığım için unutmuşum. Aa. Yalnız oyun bir kasıyor var ya. Notalar yukarı gelirken beş kez falan görüyorum. Of. Çok güzel. Yani çok güzel. Oynayabilsem keşke oyunu. Pico.
What kind of remix was that? It was just noise!
Ah kulağım. Ah.
Evet. Tarihin en berbat F N F oynayışı geliyordu, o ne öyle? Şarkının burası bayağı güzelmiş ha. O abi Pico sesi çok ince bu şarkıda. Şarkının bu, bu halini çok sevdim. Arkada bir şey mi yiyorlar, o çıtırtı sesini? Acaba birinci sezondan gördüğümüz kamera falan mı? Skibidi Toilet'te değiliz. Kameralar, kameraların Skibidi Toilet'te da az yok gerçi. Evet, boş yapıyorum. Aa, sus kulağımı.
Get out the way, get out the way, get out the way.
altmış dokuz bet.
Get out the way, get out the way, get out the way.
Yaptığım en berbat F N F oynayışı. Evet. Evet, oyun çok. Bunlar Pico Mix. Güzel. Neyse, sonraki videoda oynarım bunları.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Ama şimdilik görüşürüz. Bye bye.